Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yusuf Ömer TV kanalında beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tinkercad programında 3 boyutlu tasarımlar yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım tasarımımızı yapalım. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle bir çalışma düzlemimiz var. Şimdi mesela bu kenardan diyelim ki bir blok koyduk. Böyle büyütebiliyoruz. Mesela yükseltisini ayarlayabiliyoruz filan. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar mesela bunu koyduk diyelim. Mesela arkadaşlar bunu azıcık büyütelim şöyle. Büyüttük. Ondan sonra yuvarlak yapalım. Yuvarlağı yaptık. Bunu delik yapıyoruz arkadaşlar. Delik ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şöyle hemen büyüttük. Bakın. Böyle getiriyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi bunu böyle büyütelim. Ay bu değil. Ama büyütelim böyle. Şimdi indirelim. Şuradan indiriyoruz arkadaşlar şu üçgenden. Ve bunu seçiyoruz. Kesiyoruz içini. O delik arkadaşlar kesiyor. Bakın içini deliyor arkadaşlar. Şuna bakın, deldi. Şimdi anlattım size güzelce. Anlattım. Şimdi ise güzel şeyler yapmaya bakalım. Şimdi mesela arkadaşlar buradan mesela bir kafa var. Mesela kafa var. Bunlar hazır malzemeler. Şimdi ise arkadaşlar gözlere bakalım. Bak gözler falan var görüyorsunuz arkadaşlar sağda. Mesela şimdi bizim işimiz burada. Yok burası değil, özür dilerim. Şurası. Şimdi mesela biz şimdi bugün ev yapacağız. Bakın buradan koltuklarımızı alıyoruz. Şöyle koltuk, böyle koltuk gibi yapalım. Evet. Bunu büyütemiyoruz arkadaşlar. Bu çünkü hazır şey olduğu için bakın yazıyor zaten. Evet. Bir tane olsun. İki tane. Üç tane. Şöyle yapalım. Bunları şuralara koyalım. Evet. Buraya güzel bir masa koyalım. Böyle çok güzel. Evet. Şimdi şuraya ya da arkadaşlar bunu yapmayalım ya. Bunu yapalım.
Bak bu güzel oldu. İşte misafirliğe gittiğimiz zaman işte bunlarda yemek veriliyor ya genellikle. İşte bunlar böyle olsun. Böyle şekilde. Şimdi bakalım başka nelerimiz var. Bakın mesela güzel bir koltuk var. Niye gelmedi? Ha, o birazdan gelir. Evet geldi. Bu küçülüyor galiba. Evet, bu küçülüyor arkadaşlar. Bakın böyle küçültebiliyoruz. Bazıları küçülmüyor zaten. Arkadaşlar Tinkercad'in bu birinci bölümü olacak. İkinci bölümü, üçüncü bölümü de gelecek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Evet, bunu da şöyle döndürelim hemen. Evet. Bakın bu da güzel oldu. Birazcık büyütelim. Tamam. Güzel oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya başka şeyler bakalım. Neler koyabiliriz. Bakalım. Bir sürü şey var arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet, şuradan hemen. Yani mesela eğlence mesela. Mesela ağaç var. İşte kardan adam var. Kardan adam dışarıda olsun. Şöyle duvar yapacağız birazdan. Dışarıda olacak o. Dışarıda kar yağmış gibi olsun. Duvarı nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu temel şekillere geliyoruz. Kareyi alıyoruz. Böyle duvar yapıyoruz böyle. Ondan sonra burada kapı olsun. Burada kapı olur. Böyle şunun yüksekliği kaçmış? 63. Bununki de 63 olsun. Oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya da yapalım şu tavana. Bu biraz zor arkadaşlar. Bunu güzelce ayarlamak lazım. Ayarladık. Yapabildiğim kadar. Güzel oldu aslında. Şimdi burayı beyaz yapalım. Duvar beyaz olsun. Güzel oldu. Her şey beyaz oldu ya. Dur. Şunlar kırmızı olsun. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu çocuk koltuğu olsun şu şekilde. <laughs> Güzel oldu. Şuraya yatak koyalım bir tane.
Evet, çok güzel bir ev yaptık. Şimdi kapısını yapalım. Arkadaşlar kapıyı nasıl yapacağız diyeceksiniz tabii ki de. Güzel kapıyı şurada kapı olması lazım. Bir kapı var arkadaşlar. O kapıyı işte küçültüp büyütüp bu şekilde yapıyorsunuz. Bulamadım ben kapıyı da. Çok şey var arkadaşlar. Bulmak aşırı zor. Bak çok zor ya bulmak. Neyse biz kapısız bir ev mi yapalım? <laughs> Yok bir pencere olacak tabii ki de, evde pencere de olması lazım. Heh. Penceremizi de yapalım. Bulmuşken. Şöyle. Güzel oldu. Evet. Şu işte <laughs> güzel oldu bence. Evet. Şöyle de dışarıda kardan adamımız vardı. Şunu da kardan adamımız şöyle dursun. <laughs> Ay çok güzel bir evdi. Arkadaşlar tavanını yapmayacağım çünkü yukarıdan görebilelim diye içini. Arkadaşlarım. Ha, piyano da varmış. Ama çok büyük galiba arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet, bunu yapmayalım. Çok büyük geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar. Başka videoda da arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar gelecek. Yine bunun serisi daha bitmedi. Bu birinci bölüm olacak. Yani daha bölümler gelecek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda, başka bir macerada görüşmek dileğiyle. Bay bay.